Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Farming Supermarket Simulator'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede bırakmıştık? En son e, dükkanımızı açmıştık, işte ürünlerimizi falan yerleştirmiştik ve arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son e, günü bitirerek kalmıştık. Şimdi oradan devam edeceğiz. Şimdi hemen günü bitir abi. E, yirmi bir müşteri, bulunmayan ürün birmiş. Hemen bir sonraki güne başlayalım. Ee, havuç ve domatesin e, fiyatı düşmüş. Ee, buna e, bir otuz beş diyelim buna. Havucun da fiyatı düşmüş. bir seksen beş olmuş. Buna bir buçuk diyelim. Ve salatalık. Salatalık yükselmiş. Salatalığa bir altmış beş yapalım. Hatta bir yetmiş beş yapalım. Evet, şimdi ee, nelerimiz var nelerimiz yok, şöyle bakalım. Domatesimiz var, ee, havucumuz var. Şimdi hemen şöyle, sen gel domates. Tamam. Şurada bir salatalık gördüm. Gördüm ne ya, salatalık aldım. Raf dolu. Hemen şöyle yapalım. Ee, havuç tamam. Şuradan bir salatalık daha var. Evet, keyifler nasıl arkadaşlar? Nasılsınız bakalım? Neler, neler var neler yok. Şimdi dükkanı açalım. Müşterimiz bir akmaya başlasın. on dört ee, dolarımız var. Şöyle ekstradan bir şey yapalım. Hmm, başka da zaten bir şey yok. Dur. Şunu ee, düzenleme modundan. Evet, en son arkadaşlar biliyorsunuz en son proje versiyonunda e, bayağı bir ürünleri e, almıştık. Şuradan göstereyim. E, makinelerden şunları almıştık. Mobilyalardan e, tavuğu almıştık. yetmiş beş dolarmış. E, bugün bayağı kasabilirsem kasacağım arkadaşlar. Evet, şimdi domatesden altmış tane varmış. Salatalıktan kırk dört tane, havuçtan on dört tane. Hemen ağacım bu, hoş geldin. Hemen alalım. dört seksen beş. Evet, bugün yapacağım tek şeylerden bir tanesi tavuk almak. Tavuk alıp beslemek. Şimdi onlar ala dursun abi. Ben şu havuçları... Tamam, okey. Hoş geldin hanım, hanımefendiciğim. dört altmış.
Evet, şimdi kaç tane oldu abi? Ee, salatalıktan otuz dokuz, domatesden elli sekiz. Hmm, tamam. Evet, Sa-, Farming Supermarket Simulator videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi. Hoş geldin abicim. Abi mi, kadın mı? Anlamadım gitti. altı otuz beş. Adam <laughs> Adam herhalde şeye gidiyor. Dur şöyle bir fotoğraf çekeceğim. Heh. Dur hatta abi herhalde futbola gid-, e, şeye gidiyor galiba, maça. kırk yedi oldu. Bu abla da düğüne gidiyor herhalde. Ee. O bu bayağı bir ürün aldı. Abi hep kredi kartı veriyorsunuz ya. elli sekiz. Heh, sonunda. Ee, tamam. Yine bekleriz efendim. Yürüyüşe bak Allah'ım. yetmiş dört. Hemen abi tavuk alalım. Hadi be, yetmiş beş. Tamam. İki müşteri daha gelsin. Hatta şu tavuğu alalım. Şu tavuğu şöyle. Buyurun. Hemen şimdilik. Aa, param yok. Yeteri param yok. Yeni ürünler açıldı. Soğan, karpuz, buğday, raf açılmış arkadaşlar. Bakalım. He, yazar kasadayken şey bakamıyormuşum. yedi.
dört altmış. Şimdi ee, bir raf market rafı al diyor. Ee, market. yüz on dolar. Oha. yüz on doları nasıl karşılayacağız abi? yüz on doları nasıl karşılayabileceğiz? Yeterli param yok. Ay tabii tavuk aldık ya. O yüzden. yüz on dolar ya. yüz on doları nasıl karşılayacağız abi? Yine bekleriz efendim. Tamam. Evet, havucumuz kalmamış. dokuz altmış. Evet. Tamam. beş doksan beş. Şimdi şuradan domates takviyesi yapalım. Salatalık takviyesi yapalım. Havucun yerine. Tamam. Hemen geldim. Tamam. Bak kaç dakika oldu? yedi dakika olmuş daha. Tamam, kırk yedi dolar oldu. Şimdi sen bir hızlan. Şimdi şu ışığı açalım abi. Domatesi. Tamam. Hemen geldim. dört kırk beş. Büyük ihtimalle arkadaşlar ben bunu e, videomuzun dışında yapacağım. Yani raf market satın almayı videomuzun dışında yapacağım arkadaşlar. Baya bir geliştireceğim. Evet, şu abi de gitsin. Bu arada ürünlerden tamam, havuçtan kalmamış. Havucu bir şekilde şey yapmaya çalışacağız. Baya makinem vardı arkadaşlar, biliyorsunuz domates salçam, e, domates salçası yapmıştık. İşte e, neydi başka? Eee başka ne yapmıştık?
Ee, domates salçası yapmıştık. Mısır yapmıştık. Mısırdan bir şey yapmıştık. Mısır konservesi mi yapmıştık ne? Ee, galiba o kadar. Başka bir şey yapmadık. Evet. Şöyle enter diyerek şimdi gelirimiz artı dolar, artı yüz kırk sekiz dolar, tedarik maliyetleri eksi yüz elli bir dolar. Şu anda bakiyemiz artı kırk dört dolarmış. yirmi iki memnun müşteriyi memnun etmişiz. Şimdi bir sonraki güne başla abi. Ee, evet kırk dört dolarla kaldık. Ee, şimdi abi ee, bir dakika, salatalık. Salatalığa şöyle ekrandan şey yapalım. Tamam ve havuç koyalım. Havuç bence çok gidiyor ya. Bence havuç çok gidiyor. Bana göre. Tamam, havucu da koyduk. Şimdi başka. Buyurun tavuk kardeş. Tamam, evet arkadaşlar, bugün ee, tavuk açtık arkadaşlar. Bir videomuzun daha bu şekilde arkadaşlar sonuna geliyoruz. Devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.